Bakın üç tane kahramanın resmini gösteriyorum size. Bu kahramanlardan biri Atatürk'tür. Onu gösteremiyorum. Çünkü gerek yok. Ya biliniyor Atatürk'ün ne yaptığı. Ortada Doktor Halil Ethem Eldem. Ee, İbrahim Ethem Paşa'nın oğlu ve Viyana'da kimya doktorası yapmıştır. Technische Hochschule'de. Fakat Türkiye'de adam olmadığı için zavallı gelir gelmez işte burada Asar-ı Atika Umum Müdürlüğü'ne atanmış. Onun sol altında bulunan resim Profesör Adolf Profesör Adolf Deissmann'dır.
İlk günce bu resimleri kaldırmayalım lütfen, zahmet olacak.
Sağ yanında bulunan da Profesör Paul Kahle'dir. Şimdi bu e, bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde Erhan'ın dediği gibi e, ilk defa sarayda Yunanca eser çıkmaya başlıyor. Envanter yapılırken. Fakat okuyamıyorlar. Klasik Yunanca. Halil Ethem de Profesör Deissmann'ın, o zaman Bern Üniversitesi rektörü. Profesör mesleği eski Yunanca uzmanı ve aynı zamanda İncil uzmanı.
Deissmann neci? Mesleği ne? Hmm.
O, bu, o, o tarihlerde Efes'teki kazılarda çalışıyor Profesör Deissmann e, ve aynı zamanda üniversite rektörü. Halil Ethem'le de dostlar. Çünkü her iz, sene izin için Asar-ı Atika Umum Müdürlüğü'ne gidiliyor.
Yani
İzinler alınıyor.
İzin alıyor.
eski eserler müzeler şimdiki efendim.
Eski eser şey alınıyor, izin alınıyor ve ahbap oluyorlar.
Kazı izni.
Kazı izni alınıyor. Halil Ethem de diyor ki ya geçerken diyor bir uğra. Sarayda diyor hiç beklemediğimiz şeyler çıkmaya başladı diyor. Bir bakar mısın diyor.
Fatih Fatih Kütüphanesi'ni ortaya çıkaran adam.
Deissmann.
Deissmann mı?
Hocam şimdi hocamın dediği çok önemli bir nokta. Fatih Kütüphanesi.
Deissmann mı?
Fatih. Evet. Hayır. Halil Ethem diyor ki biz Fatih'in kütüphanesini inceliyoruz. Hiç beklemediğimiz şeyler çıkıyor.
Bir kahve içmeye gel diyor.
Hayır abi bir uğrar mısın diyor. Deissmann gidiyor. Deissmann önüne ilk koydukları şey onuncu yüzyıl Homeros. Deissmann'ın gözleri yerinden fırlıyor. <laughs> Nereden buldunuz bunu diyor.
Bu Türklerde değil.
Efendim diyor bu yani bunun gibi daha bir sürü var diyor Halil Ethem. Yapma ya diyor.
İnanıl, inanılmaz bir koleksiyon, inanılmaz, hiç ummadığınız eserlerin bulunduğu.
Zaten şey demiş, ah mein Gott, çüş demiş görünce.
O yani o bir,
Yani adamın içinden ne geçmiştir? Çünkü yani o Homeros'u ben gördüm hocam.
Yani,
Şimdi Zeynep'i Akıntı Çağınoz'unu biliyorsunuz. Kütüphanede <laughs> duran. Bu Zeynep bize benim kütüphaneci böyle benim parmağımdan daha ince bir kızcağızdır.
evet.
Ee, geçenlerde hamileydi. Basketbol topu yutmuşa benziyordu. <laughs> Fakat Zeynep çok marifetli, çok iyi bir kızcağız. O e, bana gösterdi şeyi, İlber git bak dedi. İnanılmaz bir şey hakikaten. Homeros önünüzde duruyor İlyada ya.
Adam neler okumuş, neler bakmış ya.
Muhteşem bir şey hocam.
Yani Fatih'in Fatih'in entelektüel şeyi, e, sınırı inanılmaz yani, akıl alma.
Ondan sonra hadi daha bakalım diyorlar. Muhteşem. İnanılmaz bir adam. Hakikaten inanılmaz bir adam.
Ve her şeyi merak etmiş.
evet.
Dini konularda.
Evet.
Sonra hocam,
Ondan sonra ya da bakalım diyorlar. Bir atlas geliyor. Bir açıyorlar. Deissmann yerinden sıçrıyor. Bu ne ya diyor. Bu diyor Ptolemaios. Ve diyor bu elimizde Ptolemaios'un tavsiye ettiği küresele yakın projeksiyonla çizilen ilk nüsha gördüğüm diyor.
Hmm.
Ondan sonra bir bakıyorlar, Halil diyor. Bu diyor on üçüncü yüzyıl. Bu diyor Maximus, Maximus Planudes.
Kaçıncı? Dördüncü yüzyıl.
on üç.
on üçüncü yüzyıl.
On üçüncü yüzyıl.
on üçüncü yüzyıl. Bu diyor en eski nüsha. Dünyada üç tane en eski nüsha var. Bir tanesi Vatopedi Kodeksi. Efendim İngilizler her zamanki gibi haritaları yürütüp British Museum'a koymuşlar. Metin şeyde duruyor. <laughs> Athos Manastırı'nda hani e, dişi eşeğin dahi yaklaşamadığı.
Sinek, sinek.
Öyle mi?
Tavuk almıyorlar.
Tabii zat halinizin konusu bu.
Tavuk almıyorlar.
Öyle mi? Horoz mu yiyorlar?
Horoz yiyorlar. Şey, Montatos şey, Aynaroz.
Biliyorum. Aynı Aynı
Efendime söyleyeyim orada metin var. E, Codex Urbinas Graecus seksen iki yeni yayınlanmış. Şeyde duruyor Roma'da. Bu bunun karşısına çıkmış. Ne bu ya diyor. Bakıyorlar o kadar tahrip olmuş ki Atlas. O kadar çok nem yemiş ki. Yani e, burada tekrar altını çizeyim.
Ah ah. Nem nem.
Bakın, bakın.
Fakat hocam altını çizeyim. Osmanlı kütüphaneye hiç bakmamış. Fatih'ten sonra kimse ilgilenmedi. İlgilenirse o hale düşmezdi o Atlas.
Üçüncü Murat var ama kitap delisi.
Abicim ama yani hiçbir şey fark etmiyor.
Bakmasını bilmiyorlar,
Evet.
Alıyor.
yaptırıyor.
Ve parça parça oluyor. Ee, Halil Ethem diyor ki Deissmann bu diyor çok önemli bir iş. Hemen paşaya haber verelim. Paşaya haber veriliyor Ankara'ya. Getiriyoruz diyorlar. Atatürk diyor ki kımıldatmayın.
Hmm.
Ben geliyorum diyor.
Akıllı adam. Allah.
Ben geliyorum diyor.
Allah rahmet eylesin ya.
Geliyor ve Deissmann anlatıyor.
Vallahi.
Ekselans diyor işte bu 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 bu. Peki diyor sayın profesör ne yapacağız diyor Atatürk. Efendim diyor bunu restore edilmesi lazım.
Hmm.
Atatürk diyor ki kim yapar bu işi? Vallahi diyor dünyada bir adam var. O da tesadüf diyor. Bizim diyor üniversitede profesördür Hugo Ipscher. Ve tesadüf diyor Hugo Ipscher buna çok benzeyen bir kodeksi şu anda Vatikan'da restore ediyor.
Hmm.
Ay ateş bas.
Atatürk diyor ki gelir mi diyor. Ekselans diyor ne şeref çağırırsanız diyor.
Buna gel.
Ha ve Hugo Ipscher geliyor.
Buna, bu esere.
Hugo Ipscher bakıyor ekselans diyor. Metin sayfalarına dokunmam diyor. Bugünkü teknik müsait değil bunu restore etmeye. Hmm. Şimdi onu restore edenler diyorlar ki Hugo Ipscher çok büyük adammış diyorlar. Dokunaydı bittiydi bu diyorlar.
Hmm.
Hiç dokunmuyor yalnız diyor bunu kağıt arasında saklayın. Peri bana Filiz Hanım gösterdi. Pelur kağıtlar arasında saklanmış.
Hmm.
Ama diyor haritaları yaparım.
Ya, yalnız pelurda değil, asit, asit free.
Ya, nedir o siz daha iyi özür dilerim yani benim cehaletime verin.
Acid free, acid, acid free dedikleri, acid free dedikleri kağıtlar.
Asitsiz kağıt.
Öyle incecik bir şeylerdi bana Filiz Hanım gösterdi. Ee, haritaları restore ediyor. Falan onun üzerine efendim diyorlar bir tane daha atlas çıktı. Bir Ptolemaios daha. Bu altmış dört haritalı olanı. Şimdi Deissmann bir dakika kardeşim diyor. Bu A versiyonu, bu B versiyonu. Hatta bir tane daha çıkıyor. Bir dakika diyor Deissmann. Şimdi bunlar hepsi diyor Fatih. Evet efendim diyorlar. Hepsi Fatih'in koleksiyonunda. Ya diyor bir dakika bu adam diyor coğrafyaya meraklıymış.
Evet.
Coğrafyaya meraklı bir adamın haritası olur diyor.
Hmm.
Sarayda arayın diyor. Mutlaka bir yerde harita çıkacak diyor.
Halil Ethem'e diyor ki arattıralım diyor.
Yani Türk yapımı.
E, hayır hayır hayır. Harita diyor. Deissmann diyor ki harita.
Harita bu. Harita lazım diyor.
Bu adam toplamış diyor.
Coğrafi kitap olduğuna göre harita da.
Efendim bir rulo getiriliyor. Önünde açıyorlar ruloyu. Deissmann bir bakıyor, bir tarafından Osmanlıca harita sarkıyor. Herif bir bakıyor Amerika haritası. Bu ne ya diyor. O zaman Deissmann demiş ki ya diyor bizim demiş Kale böyle bir şeylerden bahsediyor. Halil Ethem'e demiş ki ya Halil demiş tesadüfe bak ki demiş Kale şu anda İstanbul'da.
Kale kim hocam?
Paul Kahle Bonn Üniversitesi Doğu Dilleri, da, Sami Dilleri profesörü. Hem İbranice hem Arameikçe hem Arapçayı falan çok iyi bilen bir, Türkçeyi de iyi bilen bir adam.
Eski
Kale burada diyor. Ve diyor Kale yakında şeyi çıkarttı diyor. Kitab-ı Bahriye'yi. Osmanlı haritacılığıyla ilgili. Hmm. İzin verir misin diyor. Aman ne demek efendim ki gelsin. Kale kapıdan içeri girerken, aa Piri'nin bin beş yüz on üç haritası diyor. Sen nereden biliyorsun diyorlar. Adam anlatıyor çünkü diyor. <laughs> Kitab-ı Bahriye'nin girişinde anlatıyor diyor. İlk bakıyorlar buna. Ya çok güzel Amerika haritası falan ama ne kadar güzel falan. Bir fotoğraf veriliyor Kale'ye. Kale alıyor gidiyor. Gittikten sonra Kale okuyor. Bonn'daki ofisinde bir bakıyor. Ana Kolomb'dan bahsediyor adam. Orada diyor bu diyor Kolomb haritasının kopyası ortasında duruyor.
kopyası.
Hepsi değil, orta kısmı. Ya diyor bu inanılmaz bir buluş. Hemen Halil Ethem'e mektup, Halil diyor bunun yayınlanması.
Haritanın kalan parçalarını.